Testis kanserleri iki yaş döneminde çok karşımıza çıkar. Birincisi 20'li yaşlarda, bir ikincisi ise 40'lı yaşlarda. Tabii diğer yaş gruplarında da görülebilir. Ve genel anlamda kendi içinde seminomatöz ve non-seminomatöz dediğimiz iki ana grubu oluşturduğu gibi ayrıca bizim diğer tümörleriyle de karşılaşılabilir. Yani bunun içinde metastazlar dahil olmak üzere. Testis tümörleri kendisini daha çok testiste ağrısız kitle olarak belli eder. Eğer bir testiste yavaş büyüyen ağrısız bir kitle varsa ilk aklımıza gelecek şeylerin başında testis tümörü olmalıdır. Testis tümörleri tabii bir ağrısız kitle olarak karşımıza çıktığında yapılacak şey hemen bir fiziki muayene, arkasından bir ultrason ve onun da arkasından yapılacak kanda tümör markerı dediğimiz testlerle teşhisinin konulması son derece kolaydır. Dolayısıyla bir testiste testis tümörü tanısı aldıysa hasta yapılacak tedavi eğer bazı özel durumlar hariç o testisin tamamen alınması yöntemidir. Testis alındıktan sonra ek tetkiklerle burada yapılacak şeyler karın tomografileri, tümör markerlarının takibi ve akciğer tomografisiyle evrelemesi yapılır. Testis tümörünün cinsine göre bu yine seminomatöz, non-seminomatöz, germinal hücreli tümörler vesaire alt gruplarına bakılarak da testis tümörlerinin tedavisinde radyoterapi, kemoterapi ve başka tedavi yöntemlerine ihtiyaç duyulabilir. Hatta bazı testis tümörlerinde erken dönemde retroperitoneal lenf bezi diseksiyonu da bir tedavi alternatifi olarak karşımıza çıkabilir. Yine metastaz yapmış, retroperitoneal bölge dediğimiz karnın arkasında büyük lenf bezleri varsa bunların belli kriterleri var. Tedaviden sonra yani ameliyatını oldu hasta, radyoterapi ya da kemoterapisini aldı. Bunun sonrasında hala küçülmediği takdirde bu kitlelerin çıkartıldığı ameliyatlarla da ikincil ameliyatlara ihtiyaç duyulabilir. Dolayısıyla testis tümörleri başlangıçta cerrahi, arkasından tedavinin ve evrenin durumuna göre radyoterapi, kemoterapi, onun arkasından ikincil tedaviler ve daha sonra tekrarlayan nüks durumlarda ikinci basamak hatta üçüncü basamak kemoterapilere ihtiyaç duyan bir hastalık türüdür. Dolayısıyla testis tümörleri erken tanısı da yine tüm kanserlerde olduğu gibi son derece önemlidir.